Merhaba arkadaşlar, ben Poçkun Fashion'dan Yaşar. Bugün sizlerle nasıl diyeyim, bugün sizlerle şey göstereceğim size. Rootsuz video çekmeyi. Gerçekten çoğu programda var ama genelde yine de root falan istiyorlar veya bazıları pro sürüme yükseltin diyor. Şuradaki programla Recordable Free ile çekeceğim. Altta recordable.mobi yazıyor zaten. Öncelikle Play Store'a giriyorsunuz ve Free Screen Record No Root yazın. Bu programa giriyorsunuz arkadaşlar. Bu programa girdikten sonra sizden plugin yüklemenizi istiyor. O plugin'i yüklüyorsunuz. Bir de aktive etme programı istiyor. Onu da yüklüyorsunuz. Şu Recordable Activator'ı, onu da yüklüyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz gibi doya doya video çekebilirsiniz. Bu video arkadaşlar işinize yaradıysa beğenip paylaşıp ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.